Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ustalik Gerektiren Kafaya Takmama Sanatı isimli kitapla ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Bu kitabı ben havaalanından almıştım. Havaalanında e, beklerken okumak için çok büyük beklentilerim yoktu. Ama kitabı okudukça, e, okuduktan sonra e, bazı şeyleri tekrar sorgulamama, farklı gözle bakmama sebep oldu. O yüzden sevdiğim bir kitap oldu. E, kitabın ana, ana fikri aslında şu şekilde. E, kafanıza her şeyi takmayın. E, ufak tefek şeyleri takmayın. E, ama kafanıza takacağınız şeyleri iyi seçin. E, bu aslında şöyle, biz hayatta çok e, basit şeyleri, küçük şeyleri kafaya takıyoruz. Başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğünü kafaya takıyoruz. Ee, ya da kendi kendimiz hakkında belli bir düşünce kalıbımız oluyor ve bu kalıp dışına çıkan şeylerde hareket edemiyoruz. O yüzden bunların aslında hiçbir önemi yok. Ee, hiçbir değeri yok. Siz e, ne yapmak istiyorsanız, neyi başarmak istiyorsanız bunu iyi seçin ve bu yolda ilerleyin. Başkaları neler diyor, neler düşünüyor hakkınızda bunları çok sallamayın. Çünkü diyor, aslında bu geleceğim yer son bölüm. Çünkü hepimiz sonunda öleceğiz ve bunların hiçbir önemi, hiçbir değeri kalmayacak. Bir de aslında hayatta hepimizin peşinden gittiği şey e, mutlu bir hayat sürmek, tatmin edici bir hayata, hayata sahip olmak. E, bunun e, içinde aslında bir formül sunuyor e, yazar. Şöyle ki biz aslında mutluluğu hep dış faktörlere, farklı faktörlere ya da bir e, ulaşılması gereken bir noktaya bağlıyoruz. Aslında mutluluk bu şekilde e, edilgen, bize dışarıdan gelen bir şey değildir. Biz mücadele ettikçe, mücadelemizde bazı sorunların üstesinden geldikçe mutlu olabiliyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Örneğin siz bir konuda uzman olmak istiyorsunuz ve uzman olmak için e, ancak diyorsunuz ki ben bu konuda uzman olduğumda mutlu olacağım e, diyorsunuz. Aslında bu çok çok da doğru olmayan bir yaklaşım. E, sizin kafa yapınızı şu şekilde kurmanız gerekiyor. Ben bu konuda uzman olmak istiyorum diyeceksiniz ve her gün e, bunun için bir şeyler yapacaksınız. E, ben buna gerçekten çok inanıyorum.
E, mutluluğun e, aslında hayatın önümüze çıkardığı negatif durumları e, nasıl tepki verdiğimiz, onların üstesinden nasıl geldiğimiz e, tamamen bize bağlı. Ve bize bağlı olduğu için biz onlarda olumlu bir tavır sergilediğimizde, yapıcı bir tavır sergilediğimizde ve o sorunun üstesinden geldiğimizde bu bizi de aslında mutlu eden, tatmin eden bir durum haline gelmiş oluyor. Eğer sizin başarı ölçütünüz bir şeyler yapmak olursa zaten başarısızlık bile size bu yolda bir ilerlediğinizin göstergesi olacaktır. Şöyle ki bazı insanlar bir şeyler yapmak konusunda çok adım atamıyorlar. Bunlar genellikle inkarcılar. Yani aslında bir sorun olmadığını, kendi hayatlarının istedikleri gibi olduğunu düşünüp bazı şeyleri inkar edip görmezlikten geliyorlar. Bunlar kısa vadede bir e, rahatlık sağlasalar bile uzun vadede mutsuz, tatminsiz hayatlar sürmelerine neden oluyorlar. İkinci tip insanlar ise kurbanlar. Bunlar da ellerinden hiçbir şey gelmediğini, her şeyin dış koşullardan geldiğini düşünen insanlar. Bunlar da yine e, kısa vadede kendilerine bir rahatlama e, sağlasalar bile, yani ellerinden hiçbir şey gelmediğini, her şeyin onlar dışında geliştiğini düşünseler bile uzun vadede bunlar da yine depresif, tatminsiz hayatlar yaşıyorlar. E, aslında e, biz karşımıza gelecek, elimize gelecek, hayatımıza girecek şeyleri kontrol edemiyoruz. Ama onlara verdiğimiz e, tepkileri, onlarla nasıl başa çık- çıktığımızı kontrol edebiliyoruz. O yüzden de aslında hayatımız sadece ve sadece bizim sorumluluğumuzda ilerliyor. <laughs> Evet, burada son sözlerimle e, bu videoyu bitiriyorum. Şöyle ki e, siz e, neyi başarmak istiyorsunuz? Nasıl biri olmak istiyorsunuz? Sizin mücadeleniz ne? Bunu bir yere yazın ya da kafanızda iyice bir netleştirin. Sonra bu mücadele için bir şeyler yapmaya başlayın. Günün sonunda başınızı yatağa koyduğunuzda ben bugün neler yaptım diye sorun. Ya da e, hayatınıza farklı bir yaklaşım getirin. Şu an hangi sorunlara sahibim? Bunları yazın. Neleri yapmam gerekiyor? Bunları yazın. Bu bir kitap bitirmek de olabilir ya da bir yere gitmek olabilir ya da dediğim gibi biriyle olan sorununuzu çözmek de olabilir. Ve bunları yazdıktan sonra o gün Ne yapabilirsiniz bu sorunla ilgili? Bunu yapın. Yaptıktan sonra bakın sorun çözüldü mü, çözülmedi mi? Çözüldüyse oraya bir tik atın. Orada yaptıkça, temizlendikçe gördüğünüz zaman o listenin, aa ben bir şeyler yapınca gerçekten bir şeyler çözülüyormuş dediğinizi göreceksiniz. Ben bunu çünkü birebir kendim deneyimledim. Ee, kendime bir liste oluşturdum ve o listedeki, e, görevlerimi tamamlamaya çalıştım ve evet, gerçekten çabalayınca, bir şeylerin peşinden koşturunca bir şeyleri başardığımı gördüm. O yüzden, e, hayatınızda, e, yapmak istediğiniz şeyler olabilir, çözmek istediğiniz sorunlar olabilir. Bunları önünüze serin ve bunlar için adımlar atın, bir şeyler yapın. Çünkü büyük resimde aslında sizin, e, hayatınızın çok bir önemi yok. Bize öyle geliyor ama aslında herkesin kendi halinde vasat hayatları var ve sizin gibi binlerce, milyonlarca insan var. O yüzden kendinizi özel sanmayın. Herkes sizin hakkınızda ne de düşünür, ne der, bunlar çok önemliymiş sanmayın. Siz kendinize bakın, kendi hayatınıza bakın. Onu anlamlı, e, mutlu ve, e, dolu bir şekilde yaşamaya çalışın. Burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve bu da benim için çok anlamlı, e, ve mutlu edici bir şey olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.